Sivas'ın en büyük sorunu olan ulaşım bu halk otobüsleri. Buna ne diyorlar? Havuz sistemi. Bu havuz sistemi milleti canından bezdirdi. Bunu ben başkanın kendine de zaten yazdım. İlgili yerlere de defalarca da söyledim. Bunlar halkı yani senelerden beri yaşlılara hakaret ediliyor, horlanıyor, para vermedin diyor, işte sen çok bindin diyor, az bindin diyor, millet üst üste. Yani bu halk otobüste herkes çok mağdur. Geçenlerde bundan bir ay önce oldu. Otobüs Numune Hastanesi'nden hastaydım. Hastaneye gittim. Oradan binince şoföre dedim ki kardeşim dedim ya biraz vicdan dedim. Bu kadar yejgenlir mi dedim. 3 araba geçti dedim. Alt yoldan üst yoldan gel. Oradaki bütün şoförler başıma biriktiler. Ben orada darp ettiler. Şu anda ben mahkeme aşamasındayım. Birincisi bu, ikincisi de belediye tarafından ben bunu ilettiğim halde, herkes de bildiği halde geri dönüp bana bir geçmiş olsun deyip de benimle sözlü beni aramadılar. Halkı lütfen arasınlar. Halkın derdine ortak olsunlar. Yani bunu belediye başkanı demiyorsa diğer yardımcısı var, müdürü var, kalem müdürü var. Ben darp ettirmişim. Otobüsün içinde kameralar hepsi çekmiş. Böyle bir yaşlı engelli insan darp edilir mi ya? Böyle bir insanlık yok. Artı bu belediye otobüslerin şoförü nerede ipsiz sapsız varsa koyuyorlar. Bunlar denetleniyor mu, denetlenmiyor mu? Bunları belediye denetlesin. Bir an önce bu otobüslerin hemen iktidara gelir gelmez Hilmi Bey gelirse Türkiye'nin hiçbir yerinde böyle bir tek taraflı havuz sistemi yoktur. Belediye lütfen kendi araçlarını koysun. Bu millet de bu sıkıntıdan kurtarsın. Sabahları akşamları millet böyle birbirinde her gün dövüş, her gün kavga. Bunu ben isterdim ki belediye başkanı beni arayıp telefonumu verdim. Kendine özel olaraktan kalem müdürü mesaj çektim, gittim. Şifaya olaraktan görüştüm.
Ne sonuç aldınız?
Sonuç daha bana kesin bilgi verilmedi. Cezası verildi dedi. 6 ay uzaklaştırma dedi. Artı 6 milyon 750 ceza dedi. Meclise sunuldu dedi. Bunun geri dönüp bana bu bilgi de verilmedi. Burada bir soru işareti var. Olup olmadığı da belli değil yani. Belediye alternatif araba koysun. Bundan önce belediye başkanı koydu. Bak yeni artık millet bundan çok bıktı. Yaşlılar horlanıyor, dışlanıyor. Toplu böyle bir toplu taşıma var mı? Diğer illerde alternatif var. Bu bir an önce kalkmalı, belediye kendi arabalarına koymalı. Bunlar da milletin canından düşmeli. Her otobüste bir olay oluyor ya. Bu büyük bir olay yani, basit bir olay değil. Otobüsün içinde hepsi başıma çullandı. Ben bir tane vursam onlar 10 tane vurdu. Genç bir çocuk, evladım yaşında ya. Şoförle beraber kalktı ikisi bir. Sadece dedim ki kardeşim dedim bu kadar vicdansızlık olmaz dedim ya. Bak kaç saat oldu. Bunu dedim hepsi kalktı, benim diğerleri de geldiler. Merkezi yerde Numune Hastanesi'nin önünde oldu. Lütfen buna bir çare bulsun belediye başkanımız.
Peki şu anda dava sürecinde misiniz?
Dava süreci daha savcılık bana geri dönmedi. Belediyede hiçbir bana bir belirti vermedi yani.
Şikayette bulundunuz?
Şikayette bulundum, mahkemeye verdim yani. Kameralar her şey ortada. Otobüsün içinde oldu bu olay. Ben çok üzüldüm yani bu konuya.